Milletvekilleri gül coğrafyası kavramını idrak edemeyenler Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni 81 vilayetten 782 bin kilometreden sınırlı tutarlar. Semerkant'tan Ötüken'den yayını çekerek can hakimiyeti yüküsüyle yola çıkan bir milletin evlatları İslam'la şereflenip nizama alem ilahi kelimatullah davasıyla Allah'ın davasını dünyada yeryüzüne hakim kılmak ve adaleti tesis etmek üzere yola çıkmış olan bir medeniyetin bugünkü temsilcileri olarak bu meclisteyiz. Ve aziz Türk milletinin ferdi olarak bugün Elbap'ta da, dün Yemen'de, Galicia'da ne işimiz varsa, Çanakkale'de ne işimiz varsa, Kafkasya'da ne işimiz varsa, Elbap'ta da aynı ruh ve aynı karakterle Ankara'nın, Diyarbakır'ın ve Büyük Türk milletinin güvenliği için gidiyor ve orada şehadet şerbetini aslanlar gibi içebiliyoruz. Gerekirse bugün Türk milletinin şerefli meşrubu bir parlamenter Sayın olarak yalım, orada şehadete talip olduğumu ve brev istediğimi ifade ediyorum. Çünkü inanıyorum ki vatan ne Türkiye'dir Türklere ne Türkistan. Vatan büyük ve müebbet bir ülkedir Türklere. Tura